Merhabalar, sesim geliyor mu? Ekranda bir sıkıntı var mıdır? Tamam. Hasan Bey selam dedi. Seste sıkıntı yok galiba. Görüntüde sıkıntı. Görüntüde sıkıntı var mı? Seste sıkıntı yok. Tamam. Bakalım. Son bir onayımızı alalım. Seste sıkıntı yok. Görüntü için de bir onay alalım ve konumuza başlayalım. Görüntüde yok ama biraz büyüdü. Şöyle bir saniye hemen giriş yapalım. Şimdi şöyle gelelim bir dakika. Tamam. Bülent Bey yazmış. Seste görüntü de iyi. Okeydir. Tamam, okey. Tamamdır. Heh. Şimdi konumuza başlayalım. Herkese merhabalar tekrardan. Günaydın herkese. Bir hafta tekrar yine beraberiz sizinle. Her hafta Perşembe günü elimizden geldiği kadar sizlere bu şekilde destek sağlıyoruz. Online eğitim 9'da başlıyor. Elimizden geldiği kadar örnekler ve konuyla ilgili sizlere eğitim veriyoruz.
Bugünkü konumuz kıymetli evrak stok takibi. Kıymetli evrak stok takibi nedir? İlk önce şöyle bir kısa bahsedelim. Kıymetli evrak stok takibi bildiğiniz gibi beyannameler alıyorsunuz, ATR'ler alıyorsunuz. Bunların sistemde kim almış, stoğa eklemiş, kim zimmetlemiş, bu gibi kayıtların tutulmasını sağlıyor. Program tarafından kimlerin kullanıldığı, edildiği, işte iptal edildiği ya da silindiği vesaire ilgili evraklarınızı, kıymetli evraklarınızı programın takip etmesini sağlayan bir alanımız var. Şimdi ilk önce programımı kullanmamız için bazı yetkilerin olması gerekiyor. Bu yetkilerimiz her zaman bahsettiğimiz gibi diğerinin altından users'tan admin'e girdiğimiz zaman burada yetkilerimizin olduğu ekran gelmiş oluyor. Ayrıca hem bir yandan programı anlatırken, yani ilgili konuyu anlatırken bir yandan da yetkilerle ilgili de tabii ki de bilgiler vermiş oluyoruz size burada. Şimdi sisteme geliyorum. Sistemin altında bildiğimiz gibi çoklu yetki girişimiz var bizim burada. Şimdi ihracata geldiğim zaman şurada diğer kıymetli evrak stok takibi dediğim zaman benden burada stok ekle, zimmetle, silme, hani ilgili evrakların sistemine kaydının ya da iptalinin, işte zimmetlenmesinin, stok düşümünün yapılmasının, bunların yetkileri olması gerekiyor. Bu yetkiler nerede? İlk önce bundan bahsedelim. Geldim. Adminimizde giriş yaptık users'tan. Sistemin altından geldim. Çoklu yetki girişine girdim. Muhasebeye geliyorum. Şimdi bunun yetkisi biraz farklı bir yerde. Hani ithalat, ihracattaymış gibi görünüyor ama muhasebe alanında. Sistem yine de muhasebeyi seçiyorum. Hemen şu köşeden de yetkilerime bakayım. Evrakla ilgili alanlara yetki vereceğiz burada. Aşağı iniyorum. Evrak alanına geldim. Evrak, stok düşme, stok ekleme, stok iptal, geri alma, stok silme. Bunlara şurada diğerden kıymetli evrak stok takibinin bu işlemlerin yapılabilmesi için 15 olarak hepsine yetki veriyorum. Birinci aşamamız bu. Şimdi burayı kapatalım. İlgili kullanıcı kimler işlem yapacaksa, stok ekleyip ya da zimmet ya da düşme, iptal, geri alma işlemlerini yapacaksa yetkililer veriliyor. Daha sonra ini dediğimiz alanda hemen oraya gelelim. Sistem ini dosyası ayarlarına geldiğim zaman sistem ini başlığı altında Evrak stok alanım. Hı. Bir ikinci yetki alanım da burası sistemde. Burası şu demek oluyor. Şimdi beyanname sıra no kontrol dediğimiz alan şurası. Yani özellikle bunun üzerinden biraz bahsedeceğim, vurgulayacağım size. İhracat evraklarının dışında sadece beyannamenin sıra kontrolünü sağlaması için verilen yetkidir. Buraya bir olarak yetki veriyorsunuz. No belli değil karakteri X dediğimiz ise yani eğer kıymetli evrak stok takibini yapılmayacaksa beyanname girerken belli bir numara yazıyorsunuz ya. O numarayı yazmayacaksanız eğer X koyarak ya da herhangi bir tanımlanan bir harf varsa o giriş yapılarak beyannameye yazdır dedikten sonra buraya girilen karakteri giriş yapılıp yazdır deyip devam edebilirsiniz. Yani bu stok takibi yapmayanlar için hani unuttuğunuz ya da bir şey oldu, herhangi bir şey o ilgili beyannamenin ya da evran numarasını girmeyi unuttunuz daha doğrusu. Buraya tanımlanan karakteri girmeniz gerekmektedir. Şimdi dediğim gibi iki tane yetki alanından bahsettik. İğne ve numaratörler alanımızdan sistemin altında evrak stokta şu iki tane yetkiden bahsettim ve çoklu yetki girişinden bahsettik. Şurada, orada da dediğim gibi muhasebe alanında yetkilerin verilmesi gerekiyor. Yetkilerimizi verdikten sonra şimdi işlemlerimize başlayabiliriz. Hemen bunu aşağı indiriyorum. Örnek bir tane dosyamın üzerinden gideceğim konuyla ilgili. Şimdi ilk önce beyannamemizin bir de her zaman tescil olması gerekiyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor işlemlerimizin devam etmesi için. Şöyle gelelim. Diğerinin altından bizim kıymetli evrak stok takibi nerede bulunuyor? Diğerin altından kıymetli evrak stok takibi. Buraya geliyorum. Evrak tipi dediğimiz alan var. Bildiğiniz gibi bazı işte kullanmış olduğunuz evraklar hangi beyanname, ATR, Euro 1, menşe vesaire. Bunların takibinin yapılması için belli bir evrak tipinin olması gerekiyor. Buradan seçimimizi yapıyoruz evrakla ilgili. Örneğin ben ATR'mi seçeyim. Seri alanına geliyorum. Herhangi bir seri numarası giriş yapıyorum. B diyeyim. 90 diyeyim. 100 diyeyim. ATR evrağımın seri numarası B ile 90 ile 100 arası olan bunu şimdi ilgili bir kişiye stoğa giriş yapması gerekiyor. Zimmetlemesi gerekiyor. Bu işlemler şimdi sıra sıra nasıl oluyor? Bunları göstereceğim ve aynı zamanda hem bu arada da hani evrak raporunda nasıl çıkıyor onu göstereceğim şimdi sizlere. Evrak tipine geldim, ATR'mi seçtim, seri numaralarımı girdim, B dedim, 90 dedim, 100 dedim. Buraya stoğa ekleyene geliyorum.
Örneğin stoğa ekleyen kimmiş? Deneme adlı kişisi. Bunu seçtim. Birinci adım ne yaptım? Evrağımı seçtim. Seri numaramı girdim. Stoğa ekleyene girdim. Hemen yetkilerimi vermiştim. Yetkilerimin ilgili olduğum alanda stoğa ekleyense bakın şöyle gidiyoruz. 1, 2, 3 stoğa eklen. Burada ne var? Stok ekle. Bunu seçiyorum. Çalıştır diyorum. Karşıma bir uyarı geldi. Stoğa evraklar eklenecektir. Emin misiniz? Buna evet diyorum. İşlem başarıyla tamamlandı diyor. Stoğa eklemiş oluyorum. Tamam diyorum. Hemen geliyorum evrak raporuma. Bir yandan rapor üzerinden de gidelim. Evrak raporuma geliyorum. Kıymetli evrak stok takibine geliyorum. Tamamı diyorum. Ne oldu? Ben ilgili 90 ile 100 arasındaki evrağımı sisteme stoğuna girmiş oluyorum. Bunu böylece bu şekilde raporda görmüş oldum. Kapatalım. Ne yaptım? Stoğa ekledim. Şimdi ne yapacağım? Zimmetleyeceğim. Bu evrak kime ait? Zimmetlemek demek yani şöyle işte ATR 90 ile 100 arası bir kişi stoğa ekledi. Şu kişinin adına zimmetleyeceğim. Evrakları ona teslim edeceğim. Artık o evraklardan o kişi sorumlu anlamına geliyor. Ve zimmet edilen evrak ilgili kişiden başka kimse kullanılamaz. Kimse kullanamaz yani daha doğrusu. Zimmet edilene geliyorum. Zimmet edilen de kim olsun? Deneme 2 olsun burada. Deneme 2'mi seçiyorum. Evrak zimmetle diyorum. Ne yaptım? Zimmet edilen dedim. Hemen zaten yan tarafında da evrak zimmetle. Karşı anlamı zaten bu olmuş oluyor. Çalıştır diyorum. 70 tane zimmet bulunmakta ilgili kişi adına devam etmek istiyor musunuz? Yani daha önce bir evrak vardı zimmetlenen, devam etmek istiyor musunuz diyor. Evet diyorum buna. Evraklar zimmetlenecektir. Emin misiniz? Tekrar program ilgili soruyu soruyor. Evet diyorum. Başarıyla tamamlandı. Şimdi tekrar gelelim raporumuza. Kıymetli evrak stok takibi dedim. Tamamı dedim. Ne oldu? Deneme 2'ye bu ilgili 90 ile 100 arasındaki evraklar zimmetlenmiş oldu. Artık bu kişinin dışında herhangi bir X kişisi bu evrakları kullanamaz. Sadece bu kişi kullanabilir. Kapatalım. İmzalayan dediğimiz alan bizim burada sistem diğer karne sahipleri alanındaki ilgili, yani evrağı genelde aslında burada müşavir, evrağı kim imzalayacak? O anlama geliyor. İlgili müşavir burada seçiliyor. İmzalayanı seçtim. Hani her işlem için burada seçtiğim gibi şuradaki evrak isimlerinden ilgili karşılığını seçiyorum. İmzalayan test olarak girdim karne sahibi olarak, örnek olarak. Evrak imzala diyorum. Çalıştır diyorum. Tekrar yine soru soruyor sistem bana. Emin misiniz? Evet diyorum. İşlem başarıyla tamamlandı diyor.
Geliyorum raporuma. Tekrar. Tamamı diyorum. Ne oldu? İmzalayan, zimmetlenen, stoğa eklenen bu şekilde program bir rapor tutmuş oluyor. Şimdi kapatalım. Şimdi şöyle diyelim, biz bu kadar şeye girdik. Yanlışlıkla şurada iptal etme diye bir alan var. Evrak iptal etme. Diyelim ki şöyle geldik yanlışlıkla buraya evrak iptal, burada girmiş olduğumuz evrakları iptal ettik diyelim. Şöyle bir bastık ya da bir şey oldu. Tamam diyelim ya da iptal edelim. Ya yanlışlıkla da olabilir ya da iptal de etmiş olabiliriz daha doğrusu. Tekrar sistem bana soru soruyor. Evet diyorum. Tamam diyorum. Evrak raporuna geliyorum. Ön izle dediğim zaman tamamı diyorum. Ne oldu? İlgili evraklarım ben zimmet dediğim, imzalayan seçtiğim evraklar, yani bu evraklar sistemde şu an iptal olmuş olarak görünüyor. Diyelim ki biz bu iptal edilen evrakları geri alalım. Nasıl olacak? O da hemen kapatalım sistemimizden raporumuzu. Evrak iptal geri alma. Yani dediğim gibi yanlışlıkla olmuş olabilir veya hani iptal edilen bir durum vardır. Biz bunu geri de alabiliriz. Evrak iptal geri alma. Çalıştır diyelim. Geri alınacak emin misiniz diyor. Evet diyorum buna. Tamam diyorum. Tekrar geliyorum raporuma. Evrak stok takibi diyorum. Ön izle diyorum. Tamamı diyorum. Ne oldu? Burada iptal vardı. İptal edilen evraklarımı ben sistemden geri çekmiş oluyorum. Kapatıyorum hemen. İptal edilen, zimmet edilen evrak da geri alınır aynı şekilde. Buradan yine aynı şekilde çalıştır diyerek devam edebilirsiniz. Stok düş işlemi ise ilgili beyannamede yazdır dediğiniz zaman eğer evrak stok takibi yapıyorsanız beyannameye ait o ilgili numaraya girmeniz gerekiyor. Yazdır dediğiniz zaman beyannamedeki o, yani burada kaydetmiş olduğunuz stok düş derseniz beyannameye yazdır dediğinizde buraya giriş yapılan numara ile yazdır dediğiniz alan o çıkan numara, yani direkt sistem otomatik olarak oraya atmış oluyor. Yani oraya manuel olarak yazmanıza gerek kalmıyor. Stok düş de bu işleme yarıyor. Tamam diyelim.
Şimdi örnek verelim, bir ATER evrağımız üzerinden gidelim. Hani sistem bizde stokta olmadığı zaman ne gibi uyarı veririz, stoğa nasıl ekleriz? Bir örnek üzerinden gidelim, daha da iyi anlamış oluruz. Bir tane beyanname açayım. Hazırlamış olduğum gibi yine bir tane örnek beyanname var. Yine tescilli olması gerekiyor. Diğer formlara geliyorum. İhracat evrakları diyorum. Değiştir dedim. Tamam diyorum. Yazdır diyorum. Pardon. Top ATER aktarımı diyorum. Ekranım geldi. Ekle diyorum. Şimdi buraya herhangi bir ATER belge numarasını giriş yapacağım. Şöyle E90 dedim. Tab'a bastım. Sistem bana ne dedi? ATER stokta bulunamadı uyarısı verdi. Bu durumda benim ne yapmam lazım? Kıymetli evrak stok takibi alanına ilgili ATER'imi stoğa eklemem gerekiyor. Tamam diyorum. Diğere geldim. Kıymetli evrak stok takibi dedim. ATER'imi seçiyorum. Seri numaramı giriyorum. E 90'la örnek 100 arası. Burada stoğuma ilk önce bir giriş yapacağım. Stoğa eklenecek midir? Az önce bahsetmiş olduğum yani stoğa ekleme evrak işlemlerinin aynısını burada gerçekleştiriyorum adım adım. Evet diyorum. İşlem başarıyla tamamlandı. Zimmet edelim. Aynı kişi de zimmet değil ve stoğa eklenenle zimmet edilen de aynı olabilir. Devam ediyorum. Evrak zimmet diyorum. Çalıştır diyorum. Evraklar zimmetlenecektir, emin misiniz diyor. Tamam diyorum. Başarıyla gerçekleşti. Tamam diyorum, şimdi programımdan çıkıyorum burada. Geliyorum. Tab'la ilerlediğim zaman sistem ne yaptı? Ben bunu stoğa eklediğim için otomatik olarak atlamış oldu. Yani stoğa giriş yapmış olduk. Dediğim gibi zimmetleyen kişinin yani dışında, yani bu evrak eğer bir kişinin üzerinde zimmetliyse başka bir kullanıcı girip de ilgili evrağı kullanmak isterse sistem buna izin vermiyor. Yani ilgili kişi kimin üzerinde zimmetliyse o giriş yapması gerekiyor.
Şöyle bir durum da var. Şimdi diyelim kıymetli evrak stok takibi yapmıyoruz. Herkesin yani ofiste bu evrak takibini kullanan kişilerin sistemde herkese ortak bir açık alan var. Ona istinaden kıymetli evrak stok takibi nasıl devam edebilir? Ondan bahsedelim. Kapatalım bunu. Hayır diyorum. Bir tane beyannameme geleyim tekrar. Dediğim gibi tekrar tescilli olması gerekiyor. İhracat evraklarıma geldim. Değiştir dedim. Tamam dedim. Top ATER aktarımı diyorum. Ve ayrıca yani şimdi bahsetmiş olacağım alan için herkesin yani belli bir kişiden zimmetli olarak değil de herkese ortak bir alandan sistemin devam etmesi için kullanıcı alanında kapatalım. X, Y, Z diye bir kullanıcının açılmış olması lazım. Şimdi göstereyim hemen. Tekrar geri geliyorum. Ekle diyorum aşağıdan. Tekrar bir tane seri numarasını giriş yapıyorum. Taba basıyorum. Tekrar yine aynı şekilde bana ATR stokta bulunamadı diyor. Şimdi ben buna ilgili bir kişinin üzerine zimmetlemeyeceğim. Herkes açık olan yani herkesin sisteme giriş yapabilmesi için kıymetli evrak stok takibinde o alanı göstereceğim. Yani ilgili bir kişiye zimmetleme değil de mesela şimdi ben deneme kullanıcısı üzerindeyim ama deneme kullanıcısına değil az önceki göstermiş olduğum X, Y, Z o kullanıcı üzerinden devam edeceğim. Stokta bulunamadı. Tabii bunu yine tekrar stok giriş yapmam gerekiyor. Geliyorum. Diğer kıymetli evrak stok takibi diyorum. ATR'me giriş yapıyorum. Seri numaramı giriş yapacağım. Aralığını. Stoğ ekleyen. Benim kullanıcım neydi? X, Y ve Z'ydi. Bunu giriş yapıyorum. Stoğa ekle etiklenmiş oluyor. Çalıştır diyorum. Stoklar evrağa eklenecek midir? Tekrar aynı soru geliyor karşıma. Evet diyorum. Başarıyla tamamlandı. Bir de bunu zimmetleyelim. X, Y, Z serbest zimmet. Yani bunu seçtiğim zaman ilgili kullanıcı ait değil de ofiste ilgili evrakları kim işlem yapılacaksa herkes bu şekilde giriş yapıp devam edebilir. Zimmetlemeden de yani tek bir kişiye sabit kalmadan da ilerleyebilir. Evrak zimmetle diyorum. Çalıştır diyorum.
Bana sistem diyor daha önce zimmetlenen var. Devam etmek istiyor musun diyor tekrardan. Evet diyorum. Evraklar zimmetlenecek midir? Evet diyorum. İşlem başarıyla tamamlandı. Şimdi sisteme geldiğim zaman G90 ne yaptım? Herkesin kullanabileceği XY serbest olarak giriş yaptım. Zimmetledim. Stoğa ekledim. Tab'a bastığım zaman otomatik olarak ilerlemiş oluyor. Ve böylece bakın burada deneme kullanıcısı adına zimmetlenmedi de XY kullanıcısı üzerinden devam edilmiş oldu. Kıymetli evrak stok takibi bu şekilde. Sizlerin bizlere sormak istediğiniz sorular varsa support@evrimbilgisayar.com'a mail atabilirsiniz. Çağrı merkezimizi arayabilirsiniz. Konuyla ilgili sorularınız varsa alabilirim. Kapatalım. Sorularınız varsa sorularınızı alabilirim sizlerin. Konu bu şekilde. Bahsetmiş olduğum gibi support@evrimbilgisayar.com'a mail atabilirsiniz. Bizleri de arayabilirsiniz. Konuyla ilgili ekstra doküman isterseniz de bunları da paylaşabiliriz. Herkese iyi haftalar diliyoruz. Hoşça kalın. Bir sonraki programda, online programda görüşmek üzere.